Sürekli, süratli ve öngörülemez. Mehmetçik bu anlayışla yurt içinde ve sınır ötesinde terör yuvalarını yok ediyor.
Başarıyla icra edilen operasyonlarla Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil 44'ü son bir haftada olmak üzere 1 Ocak'tan bugüne kadar 1092 terörist etkisiz hale getirilmiştir.
Milli Savunma Bakanlığı kaynakları terör örgütü PKK'nın Suriye'yi bölme girişimini değerlendirdi. Terör örgütünün ve ona sağlanan desteğin tüm unsurlarıyla bertaraf edileceğinin altı çizildi.
Terör örgütü, üçüncü tarafların verdiği cesaret ve destekle kendini meşrulaştırmaya çalışmaktadır. Milli güvenliğimiz ve komşularımızın toprak bütünlüğü hilafına herhangi bir oldu bittiye fırsat verilmeyeceğini bir kez daha vurguluyoruz.
Milli Savunma Bakanlığı'nın haftalık basın bilgilendirme toplantısında İsrail'in Refah'taki katliamı ve Uluslararası Adalet Divanı'nın kararına da değinildi.
Sayın Bakanımız 25 Mayıs'ta beraberindeki TSK Uluslararası Adalet Divanı'nın İsrail'in refaha yönelik saldırılarını durdurmasına ve refah sınır kapısının insani yardımlara derhal açılmasına hükmeden ihtiyati tedbir kararını memnuniyetle karşıladığımızı bir kez daha vurguluyor. İsrail'in derhal Uluslararası Adalet Divanı kararına uymasını, uluslararası toplumun da bu konuda daha aktif bir tutum sergilemesini bekliyoruz.